Dünyalar yakışıklısı bebeğimin güzel sohbetine başlıyoruz inşallah.
Didem Hocam buyurun.
İnşallah hocam. Hocam İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ilk kez Suriye'nin <laughs> İnşallah.
Eron. Evet.
İlk kez Suriye'nin kimyasal silah kullandığını kabul etti.
El kadar sübyanlar, kuzu gibi çocuklar kitle halinde şehit ediliyor. Adam aa diyor ya evet yavaş ya kardeşim madem anladın git Suriye'nin gırtlağına çök.
Tabii.
Değil mi? Askerin, adamların falan hepsi oradalar. Al elindeki kimyasal silahları falan. Demokratik seçim olsun de deliliği bırak de. Bir şey yap.
Evet.
Her işi asarak keserek halletmeye kalkıyorlar. Olmaz. Milleti zorla Şii yapmanın alemi yok. Zorla Sünni de olunmaz, zorla Şii de olunmaz. Bırak insanlar nasıl istiyorsa öyle yaşasınlar. Nasıl inanıyorsa öyle hareket etsin. Efendim. Dinliyorum.
İnşallah hocam. Hocam Başbakanımız bugün Rize'de bir konuşma yaptı ve ilk defa doğrudan Amerika'yı eleştirdi. Başbakanın Mısır darbesinin arkasında İsrail var şeklindeki yorumunu Amerika'nın tepki göstermesini eleştirdi. Bunun üzerine bugün yaptığı konuşma şöyleydi. Mısır'daki darbenin arkasında İsrail olduğu şeklindeki açıklamasına Amerika'dan yanıt gelmesine üzüldüğünü söyledi ve Erdoğan, peki Beyaz Saray'a ne oluyor da bunu konuşuyor? Eğer bu konuşması gereken bir varsa İsrail olmalı dedi.
Ama Beyaz Saray zaten genellikle Musevilerin kontrolünde.
Evet.
Yani Amerikan parlamentosu da aynı şekilde Musevilerin ağırlıklı olarak hakim olduğu bir topluluk.
Evet.
Yani fikren, inanç olarak hakimler.
Tabii.
Dolayısıyla Amerika için İsrail siyaseti çok hayatidir. İsrail çok önemlidir Amerika için. Çünkü Hristiyan alemi için çok önemlidir. Yani evangelik inancında da, Katolik inancında da, bütün inançlarda İsrail'in bu bölgede bulunması hayati bir konudur.
Evet.
Yani inançlarının bir gereği olduğu için bu tip bir tavır içinde olmaları beklenir zaten. Bunda şaşacak bir şey yok. Bir de Müslümanların kendi kendini katlettiğini görüyoruz biz. Burada İsrail'in yaptığı bir şey yok.
Evet.
Mısır'da orduyu İsrail yönetmiyor. Mısırlılar yönetiyor, Müslümanlar yönetiyor. Sünni bir Müslüman o Çiçi denen adam. Ve koyu Sünni.
Yani karısı da çarşaflı ve peçeli. Böyle bir insan.
Evet.
Yani Ortodoks mu bir Müslüman? Çiçi. Ve ekibi de yani askerlerin büyük bir bölümü hemen hemen %90'ı namaz kılıyor. Ve koyu Sünniler. Birbirlerini kırdırmak için oranın alimleri, oranın ileri gelenleri fetva veriyor.
Tabii.
İsrail'den hahamlar gelip birbirinizi kırın demiyor ki. Yani öyle bir şey olmuş olsa aklım alırdı. Ama İsrail'de hahamlar gelip onları yönetmediğine göre oradaki alimler birbirine kırdırmaları için birbirlerini teşvik ettiklerine göre ve kitapları da o yönde olduğuna göre, eserleri, yazılarında nefret söylemleri olduğuna göre bunda şaşacak bir şey yok.
Tabii ki.
İsrail'in yapabileceği bir şey yok.
Tabii.
Yani milyonlarca kitleyi, 90 milyonluk kitleyi İsrail nasıl yönlendirsin? Her birinin başına bir tane İsrailli koysa yine olmaz.
Tabii tabii.
Tabii.
Değil mi?
Evet, tabii ki.
Demek ki fikirde bir bozukluk var, inançta bir bozukluk var. Sünni bazı alimler Musevi nefreti, Hristiyan nefreti, Şii nefreti, Alevi nefreti, Vahabi nefreti enjekte ediyorlar. Hayber, Hayber diye bağırarak sloganlar atıyorlar. Hayber'de olduğu gibi diyorlar işte her yeri yerle bir edeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Olay bu.
Evet.
Yani sürekli bir nefret söylemi var. Şu anda da orada Müslümanları mahveden, darmadağın eden, makinalı tüfekle tarayan Sünniler yine. Sünni insanlar.
Evet.
Ve farz olduğuna inanıyorlar. Bunların fitneci olduğuna inanıyorlar. Müslüman kardeşlerin.
Evet, direkt terörist diyorlar.
Terörist.
Tabi fitne o çıkarıyor ve fetva da alıyorlar. Alimler de fetva veriyor, onlar da öldürüyorlar.
Tabii.
Birçok Sünni alim destek veriyor.
Tabii.
Tabii.
Yani bunlar eğer İsrail'den geliyorsa, hahamsa o ayrı mesele, biz bilmiyorsak.
Tabii.
Ama bunlar Sünni alim.
Evet.
Yani karşı tarafın da yine kafir olduğunu, fitneci olduğunu, zalim olduğunu söyleyenler de yine Sünni alimler. İki tarafı kardeş edelim, iki taraf birbirini sevsin, muhabbet içinde olsun diyen Sünni alim çıkmıyor. İsrail'le bunun alakası yok. Müslümanların cahilliği, Müslümanların yanlış bilgilendirilmiş olması, bir kısmının bağnaz olması, bir kısmının acımasız ve gaddar ve sevgisiz olması, mezhep taassubuyla saldırganlaşmış olması, Müslüman alimlerin bir kısmının yoğun çalışması sonucu elde edilmiş bir netice.
Evet.
Kitaplarına bakalım, kitapları da bu yönde. İsrail mi basıyor bu kitapları?
Değil tabii ki. Tabii.
Amerika'nın tedirgin olması normal. Yani çünkü İsrail'i önemli bir ülke olarak görüyor. Önemli bir topluluk olarak görüyor. İnançlarına göre.
Evet.
Yani İncil'e göre önemli görüyor. Ve İsrail'in orada devlet kurmuş olmasını da önemli görüyor. Dolayısıyla yani Amerika böyle bir şeye kayıtsız kalmayacağı açık. Ve bu uslubu da adil görmüyor olabilir Amerika. Yani çünkü görüyor musun? Yani Müslümanlar birbirine uğraşıyor.
Tabii.
İsrail'in böyle bir şey yaptığı yok. Hayır yapmış, söylemiş de olabilir de ama kimse kale almaz. Öyle bir şey olmaz. İsrail dese ki ya Sünnileri, Şiileri hatta birbirinizden savaşın dese, adam onu dinliyorsa zaten onun anormalliğidir o.
Evet.
<laughs> Yani orada İsrail'in etkisini iddia etmek son derece mantıksız olur.
Tabii.
Sen söylemesen de zaten yapar adam onu, yapacak. Yani İsrail söyleyince mi onlar onu yapıyor?
Tabii.
Söylemesi yapmayacak mı? Söylemese de yapacağına göre söylemiş de olabilir, ayrı mesele. Ama zaten yapacak adam. Kitapları, eserleri mantığıyla bu ortada. İkinci bir ihtimal yok. Ve İsrail'de hiçbir şekilde kale almaz iki tarafta ayrıca. Bu konuda.
Tabii.
Direkt kendi kararları, direkt kendi içtihatları ve hocalarının, alimlerin yönlendirmesi. Çok gayret edilmesi lazım.
Evet hocam.
Sevgi kolay olmuyor. Nefrete insanlar daha açıklar. Öfkeye, kine çok açıklar. Sevgi sabır gerektiriyor, irade gerektiriyor, akıl gerektiriyor, kararlılık gerektiriyor. Çünkü sevgi bir anda yıkılabilir. Sürekli omuz vermen lazım, sürekli destek olman lazım. Yani şeytan nefis devreye girer, bir anda alabora olur. İrade kullanılmazsa gider sevgi.
Tabii.
Onun için mesela 5 dakikada adam çekip vuruyor mesela karısını. 20 yıllık karısını.
Evet.
Sevgisini geliştireceği yerde nefretini geliştirmiş. Nefret deniz gibi oluyor artık, boğuyor adamı. Kadını da boğuyor. Kadın da diyor sen çek vur diyor. O da çekip vuruyor. İslam aleminde de nefreti acayip enjekte ettiler. Ya muazzam bir nefret. Kalabalıklarda sevgiden bahsedilmiyor. Muazzam nefret sloganlar oluyor. Mesela kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, kahrolsun Şiiler mesela ona benzer.
Evet. Evet.
Akıl almaz bir nefret üslubu. Ve kendi sohbetlerinde daha çılgınca ve daha yırtıcı bir nefret üslubu oluyor. Mesela Alevi nefreti vardır. Alevi kardeşlerimize karşı.
Evet.
Nefret eden insanlar vardır. Yani bunu bir kültür olarak ezberden bilirler, anlatırlar. Nesilden nesil anlatırlar hatta.
Gelenek yolu.
Gelenek olarak anlatıyor. Mesela Yahudi nefreti, zaten Yahudi dedim mi Müthiş bir nefret nedenidir o. Mesela diyor ki adamın diyor, arkadaşı diyor Yahudi diyor. Veyahut ortağı Yahudi diyor, adam acayip bir teyakkuza geçiyor. Ya büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu anlıyor.
Evet.
Mesela komşumuz Ermeni diyor, adam o mahalleye taşınılmaz diyor.
Evet.
Yani müthiş bir nefret söylemi var.
Gerçekten.
Bu kadar nefret söyleminin üstüne Müslüman toplumlarda birbirlerine karşı müthiş bir kin ve husumet duyuyor o zaman. Sevgi ifadesini nerede görüyoruz? Bana bir anlatsınlar. Bak Facebook açıyoruz, müthiş bir nefret. Mesela Ekşi Sözlüğe bakıyorsun, birçok yerinde muazzam bir nefret söylemi var.
Evet.
Öbür sözlüklere bakıyorsun, müthiş bir nefret söylemi var. Twitter'da muazzam bir nefret söylemi var. En ufacık bir bahaneyle hemen nefret. Sevgiyi çok nadir insanın diline alıyor.
Evet.
Sevgiyi adeta unutmuşlar. Onun için sevginin diriltilmesi için yoğun bir gayret gerekiyor.
İnşallah.
Asıl dünyanın ihtiyacı olan, gıdası olan sevgidir. Nefret dünyayı paramparça eder, cehenneme çevirir. Sevgi cennete çevirir. Mehdiyet'in yapacağı sürekli sevgiyi gündemde tutup canlandırmaktır.
İnşallah.
Bir süre sonra ısrarlı anlatımla sevgi kök bulup bütün dünyayı saracaktır.
İnşallah.
İyice güçlendikten sonra sevgi artık nefret ölür ondan sonra.
İnşallah hocam.
Yani mesela bir %50'lik limiti aşıldıktan sonra sevgi kendinden nefreti ezmeye başlar. Artık yutuyor yani, nefretin gücü yetmez ondan sonra.
Maşallah.
O limiti aşmak çok önemli. Orada çok sabırlı ve iradeli, kararlı olmak lazım.
İnşallah.
Onu aştıktan sonra yani nefretçilerin gücü yetmez sevgiyi ezmeye.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah.
Bak şu mesela İran'da kadınlara verdikleri değer açısından şu resim çok manidar.
Evet. Evet hocam.
İran'ın Dışişleri Bakanı'nın basın açıklamasından bir fotoğraf. Bakın bütün erkekler sandalyelere oturuyorlar. Hanımlar yerde oturuyorlar.
Evet, tam rezalet.
Bak hiçbiri yapmaz mesela orada. Kendileri yere oturacağına. Bak bacak bacak üstüne atmışlar. Gencecik o hanımlar da yerlerdeler. Ve bunu makul görüyor hanımlar da. O onun hakkı olarak görüyor. Yani kendi yeri zaten neresi olması gerekir? Yerde olması gerekir.
Evet. Yani aksini düşünmüyorlar yani çok doğal karşılıyor.
Aksini düşünmüyor da yani. Ya zaten yarım olduğunu düşünüyor. Yani zaten yarım adamım diyor. Ya dövülmek de hakkı olarak görüyor. Aşağılanmayı da hakkı olarak görüyor. Seçilememeyi ve seçmemeyi de hakkı olarak görüyor. Bir makama gelmemeyi de hakkı olarak görüyor.
Adamın onu tek yanlı boşamasını da hakkı olarak görüyor. Kendisinin boşama hakkı olmamasını da normal görüyor. Yani her türlü aşağılanmayı çok makul görüyor. O zaten Allah'ın emri diyor bize diyor. Peygamber söylemiş bunu diyor. Ya peygamber seni aşağılar mı? Allah seni aşağılar mı? Ya deli misin sen? İnanmış. Allah hidayet versin. Allah akıl fikir versin.
Zaten Darwinizmin de öğretildiği için o da onu desteklemiş oluyor.
Darwinist düşünce zaten öyle. Darwin ne diyor? Köpekten daha iyidir diyor <laughs> kadın.
Daha eğlendirici oluyor.
Eğlendiricidir diyor.
<laughs>
Ama yani köpek ayarında görüyor. Adam açık açık da söylüyor.
Evet. Hocam bugün bir arkadaşımız paylaşmış bu resmi. Şey demişler, böyle olması gerekir tabii demiş bazı bağnaz zihniyettekiler. Hatta büyük aile toplantılarında sofrada erkekler oturur, kadınlar yerde oturup yemek yerler diye karşı çıkmışlar. <laughs> Arkadaş.
İşte bak. Yani değer vermeme alışmış adamlar.
Evet.
Avrupa'da bunu görünce bu tarz bir rejim olduğunda yerle yeksan etmeye çalışıyorlar. Allah yerle yeksan ediyor. Bunda şaşacak bir şey yok. Yani İran bu kafasının ayakta duramaz.
Evet.
Yani zulüm payidar olmaz. Bu zulüm bu. Kadınlara zulmeden bir sistem ayakta durmaz. Bütün dünya için bu geçerli. Kısa bir ara verelim, devam edelim inşallah.
Sevgilim aşkımla devam ediyoruz.
Beril çok şık olmuş, bayağı güzel olmuş.
Maşallah siz süpersiniz her zamanki gibi.
Maşallah.
Maşallah.
Sevgili hocam, hayırlı sohbetler olsun inşallah. Bugün çeşitli internet sitelerinde güneşin yeni bir manyetik alana gireceğini ve altın çağa geçeceğini yazıyor. Aynı sizin bahsettiğiniz gibi gönlümüzü ferahlatan yorumlarınızı bekliyoruz diyor Atilla Harun. Ben onu yıllar önce söylemiştim. Altın çağa geçecek, dünyanın manyetik alanı değişecek dedim. Dediğim gibi de gelişiyor. Yani daha önceki yazılarıma bakın, eserlere bakın, aynısı. Yani kelimesi kelimesi aynıdır. Kişiliğiniz ve varlığınız bende derin ve saygı uyandırıyor, sevgi uyandırıyor. Dualarınızı lütfedersiniz. İmanımın hazına haz katarsınız canımın içi. Ayten Hanım yazmış maşallah. Selam güzel yüzlü Seyit Ahmet Muhammed Adnan Hocam. Akılcı, samimi ve güzel uslubunuz ilmimizin artmasına vesile oluyor diyor inşallah.
Evet, genellikle sevgi ifadeleri <laughs> maşallah. Ruhum sizi çok seviram Baki de yegane yazmış. Evet, Didem Hocam dinliyorum.
İnşallah hocam. Kardeşlerimiz şöyle yazmış hocam. Adapazarı'nda Mısır'a destek yürüyüşü yapıldı. Biz de mitingde İslam Birliği istiyoruz pankartlarıyla katıldık. Büyük kalabalık vardı ve İslam Birliği istiyoruz sloganlarıyla her yer inledi maşallah. Konuşmacılar da bu coşkuya katılıp İslam Birliği'nin önemine vurgu yapan konuşmalar yaptılar. Miting dönüşünde de çok sayıda A9 broşürü dağıttık diyorlar.
Evet, bazı şaşırmışlar da Çözüm İslam Birliği pankartını görünce elektrik çarpmış gibi oluyor adam ya. Aman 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 onu topla diyor. E peki partinden ilgili, partinin başkanıyla ilgili bir şey olur mu? Çok güzel diyor. Tebrik ederiz. Çözüm İslam Birliği aman aman aman. Ya kardeşim sen Kur'an'a aman aman diyorsun. Deli misin sen? Kur'an baştan sona İslam Birliği'nin farz olduğunu söylüyor. Aklını başına al. Evet Didem Hocam.
Hocam dün akşam Saraçhane'deki mitingde de pankart açmış kardeşlerimiz. Katılanların yanlarına gelip tebrik ettiklerini, gerçekten tek çözüm bu dediklerini belirttiler. Bu da pankartlarıydı inşallah. Maşallah.
Maşallah. Evet. Ama tabii mutlaka izinli, kanuni zemini kanuna uygun, efendim, tarafların rızasını alarak, resmi prosedürü tamamlayarak yapılması elzem, önemli. Ona çok dikkat etmek lazım. Türk İslam Birliği de denebilir. Tek çözüm İslam Birliği de denebilir. Her ikisi de aynı anlamda zaten. Evet Didem Hocam dinliyorum.
İnşallah hocam. Dışişleri Bakanı Sayın Ahmet Davutoğlu, Suriye'deki insanlık trajedisinin önlenmesi için Srebrenica formülünü önerdi. Bosna'da bu insanlık suçuna son vermek isteyen ülkelerle birlikte hareket edilmişti.
En başta İslam alemi İslam alemine saldırıyor. İslam aleminin birleşmesiyle bu bela ortadan kalkar. Diyorlar ki biz Müslümanız, Müslümanlarla savaşıyoruz. Ey Hristiyanlar gelin bizi ayırın. Bizi kurtuluşa sevk edin. Bizi kurtarın. Kurtuluşa ulaşmak istiyoruz. Ancak bunu Hristiyanların yapabileceğine inanıyoruz. Deniyor. Yani açıkça bu anlama geliyor bu. Yani Müslümanlar birleşip bunu yapamaz diyor. Biz birleşip Müslümanlar olarak bunu yapamıyoruz. Yapamayız da. Yapmak da istemiyoruz. Ancak bunu yaparsa Hristiyan alemi birleşip yapabilir. Siz de birleşmiş durumdasınız. Biz birleşemedik. Siz bunu başardınız. Gelin bizi bu kavgadan kurtarın. Bu beladan kurtarın. Çünkü biz birbirimizden savaş halindeyiz diyor.
Bu olmaz. İslam alemi kendi kendini kurtaracak. Tamam, Hristiyan alemi de destekçi olsun. Tabii onlar da biz dostça, sevgiyle bakıyoruz. Yani oluyorsa onlar da yapsınlar. Ama kenara çekilmek olmaz. Evet dedim hocam.
İnşallah hocam. Hocam Müfit Yüksel, İslamiyet'in Arap Yarımadası'na hapsedilme projesiyle karşı karşıya olduğunu, İslam'ın şefkat çemberiyle tüm insanlığın geleceğine sahip çıkan liderlere ihtiyacımız olduğunu söylüyor.
Liderlere, lidere değil.
Evet.
Liderlere. İşte liderler bu hale getiriyor zaten. Bin bir çeşit lider var. Her kafadan bir ses çıkıyor. Ve sonucunda bu oluyor. Bir tane lidere ihtiyaç var. Müslümanların bir tane başı olacak. Hep öyle oldu. Mesela Peygamberimiz zamanında Müslüman başı Peygamberimizdi. Ondan sonra kimdi? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Değil mi? Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali keremullah vece. Hep başı olmuş Müslümanların. Başı olmadığında felaket olur. Başlar olsun anlamında konuşmuş. Alimlere ihtiyaç var. Hocalara ihtiyaç var. Başlara ihtiyaç var. Var işte Şiilerin de var. Sünnilerin eksiklik yok ki, fazlalık var. Alim fazlalığı var. Bol bol. Ne diyor? Kafirdir bunlar diyor. Katli vaciptir diyor. Öbür tarafın o alimi de diyor ki yine Sünni alim. Karşı taraf kafirdir, katli vaciptir diyor. Ve kırıp geçiriyor Müslümanlar birbirlerine. Konu bu. Evet Didem hocam.
Hocam kardeşlerimiz şöyle yazmışlar. Adapazarı'nda Saadet Partisi'nin Mısır'a destek mitinginde konuşma yapan ve İslam Birliği'nin önemine vurgu yapan Saadet Partisi İl Başkanı Sayın Eyüp Yıldırım'ı mitingden sonra kendi daveti üzerine ziyaretine gittik. Ve kendisine sizin komünizm pusuda, İslam terörü lanetler, çözüm Kur'an ahlakı, Komünist Kürdistan tehlikesi ve devlete bağlılığın önemi kitaplarınızı hediye ettik. Açtığımız pankartlardan ve kitaplardan çok memnun kaldığını ifade etti.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Bayağı güzel. Saadet Partisi candır. Efendim. Dinliyorum Didem hocam.
İnşallah hocam. Azerbaycan'dan da kardeşlerimiz şöyle yazmışlar. Ben Nuriye, arkadaşlarım Aylin, Jasmin ve İpek'le birlikte site hazırladık. İsmi fotogaleria.com. İçindeki bölümlerden bazıları şöyle: Hazreti Mehdi'nin fiziksel özellikleri, zuhur alametleri, Kur'an ahlakı, İslam'da kadının değeri. Bir de kardeşimizin ismi Nuriye, resmini göndermiş o da. İkinci bir isim vermenizi rica ediyor.
Nuriye. Ama çok güzel ismi zaten.
Evet.
Efendim tamam, Kur'an'dan ona bir isim vereyim inşallah. Ya Allah bismillah.
Sen onların hidayet bulmanı ne kadar tutkuyla istesen de diyor Cenab-ı Allah. Hadiye diyelim.
Evet.
Hadi erkek de kadın da hadiye İnşallah.
Maşallah.
Dedim hocam ben gidiyorum.
<laughs> Öyle mi hocam?
Yarın görüşürüz.
<laughs> İnşallah hocam.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah hocam.